Selamünaleyküm. Büyük sahabi Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Bir defasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kubbenin içinde oturuyordu. Biz de kırk kişilik bir toplulukla yanında bulunuyorduk. Bir ara sizler cennet ehlinin dörtte biri olmaya razı olur musunuz diye sordu. Ashab evet ya Resulullah dedi. Bu sefer Allah Resulü peki cennet ehlinin üçte biri olmaya razı olur musunuz diye sordu. Ashab yine evet biz razı oluruz diye cevap verdi. Resulü Kibriya tekrar peki cennet ehlinin yarısı olmaya razı olur musunuz diye sordu. Ashab tekrar ey Allah'ın Resulü evet dedi. Bu defa şöyle buyurdu. Muhammed'in nefsini kudret elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki ben sizin ümmeti Muhammed cennet ehlinin yarısı olmanızı kuvvetle ümit ediyorum. Şu bir gerçektir ki cennete Müslüman kişiden başkası girmeyecektir. Halbuki sizler şirk ehline nispetle siyah bir öküzün derisinde beyaz bir kıl mesabesindesiniz. Ya da sizler ancak beyaz bir öküzün derisi üzerindeki siyah kıl mesabesindesiniz buyurmuştur. Evet dostlar, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.